Of akşam akşam üf. Korkmayın. Hayır ya. Hu hadi be yürü o zaman ilk ablam. Hatta başka biri yazmış, ben yazmadım. Hemen şuradan. Hu hadi be o zaman ilk ablam. Of akşam akşam üf. Korkmayın hayır ya. Bir hikayem var, bir hikayem bitmedi. Yorgandan yastıktan kokusu gitmedi. Yaz bana ne yazarsan, ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamak ta yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sen küçük yaştayım, bana bir verirlerse. Burası bulanık çıkmış. Şimdi ben e, burada çalıyorlar. Bak e, Irmak gitar çalıyor. Ablam flüt çalıyor. Özellikle şu ağzı bulana kadar öldüm. E, bu neydi? Piyano çal piyano çalıyor. Burada çalılıklar var. Gerçekçi yaptım. O benim saçım. Burada işte davul çalıyor, görüyorsunuzdur. Göremeyenler vardı tabii. Küçüğüm. Burada da yanlışlarım var. Ben söyleyeceğim yani. Ezberini biliyorum. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. Bir dakika <laughs> oraya bak. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün. Bir dakika ben biraz sıkıntı çektim, hemen bakıyorum.